Küba'dan Türkiye'ye. Melissa Vargas kimdir? Hayatı ve kariyeri. Filenin sultanları Melissa Vargas'ın hayatı ve kariyeri merak ediliyor. Peki Melissa Vargas kimdir? Kaç yaşında? Vargas 16 Ekim 1999 yılında Küba'nın Cienfuegos şehrinde doğdu. Vargas, Küba alt yaş voleybol milli takımlarında oynadı. 2014 Dünya Kadınlar Voleybol Şampiyonası'na Küba Kadın Milli Voleybol Takımı üyesi olarak katıldı. 2016 yılında bir sezon Çekya'da oynadı. Omuz sakatlığı geçirerek tedavi için ülkesine döndü. Vargas ülkesindeki tedavi imkanlarından memnun kalmayarak eleştirmesi üzerine disiplinsizlik gerekçesiyle 2017 yılından itibaren 4 yıl süreyle milli takımda oynamaktan men edildi. İsviçre'ye sığınmacı statüsünde gitti. Bir sezon oynadıktan sonra 2018 yılında Fenerbahçe'ye transfer oldu. 9 Nisan 2021'de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı oldu. Melissa olan ilk adını Melissa olarak değiştirdi. 2023'te Türkiye Kadın Milli Voleybol takımına katıldı.